Sağ. Aynı anda sağ. Sol. Sol. İleri. İleri dediğimde zıplayarak ileri. Sonuncu da en baştaki zıplıyor. Sağ. Sağ. Sol. Sol. İleri. Evet, aferin. Sağ. Sağ. Aynı anda sol. Aynı anda sol. İleri. Sağ. Sağ. Sol. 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 Sol. İleri. Sağ. Aynı anda sağ. Güneş elini cebine çıkar, düşmesin. Sol. Sol. İleri. Sağ. Sağ. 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 Sol. Sol. İleri. Zıplayarak. Sağ. Sağ. Sol. Sol. İleri. Sağ. Sağ. Sol. Sol. İleri. Sağ. Sağ. Sol. Sol. İleri.
Sağ, sağ, sol, sol, ileri. Sağ, sağ, sol, sol, ileri. Sağ, sağ, aynı anda sol, sol, ileri. Sağ, sağ, sol, sol, ileri. Sağ, sağ, sol, sol, ileri. Aynı anda sağ, sağ, sol, sol, ileri. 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 Sağ, sol, sağ, sol, sol, ileri. Sağ, sağ, sol, sol, ileri. Sağ, aynı anda sağ, sol, sol, aynı anda ileri. Sağ, sağ, sol, sol, ileri. Aynı anda sağ, sağ, sol, sol, ileri. Sağ, sağ, sol, sol. Söyleme atlamayın. İleri. Sağ, sağ, sol, sol, ileri. Söylemeden atlamayın. Sağ, sağ, sol, sol, ileri. Sağ, Sağ, sol, sol, ileri. Sağ, sağ, sol, sol, ileri.